Eskişehir'in İnönü ilçesinde telefon dolandırıcılığı yaptıkları iddiasıyla gözaltına alınan iki zanlı tutuklandı. Mahmudiye İlçe Emniyet Amirliği ve Çifteler İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri, telefonla dolandırıcılık yapıldığı ihbarı üzerine çalışma başlattı. Ekiplerin çalışması sonucu şüpheliler Çifteler ilçesinde yakalandı. Adreslerde yapılan aramada fazla miktarda para ve mücevherat ele geçirildi. Gözaltına alınan şüpheliler emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. Şüpheliler çıkarıldıkları sulh ceza hakimliğince tutuklandı.